Elleri ellerime, gözleri gözlerime.
Sıla ve İlker Kaleli'nin geçen yıl başlayan sürpriz aşkı dolu dizgin sürüyor. Aşklarını sosyal medyadan romantik pozlar ve mesajlarla duyuran çift, geçen salı ilk kez el ele kameramıza takıldı. İlker Kaleli'nin evinden çıkan ikili kameraları karşılarında görünce gerildi. Muhabirlere selam veren Sıla ve İlker Kaleli sorulara yanıt vermeden araçlarına bindi.
İlker Bey merhaba. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Efendim nasıl gidiyor ilişki? Efendim evlilik düşünüyor musunuz?
40 yıl bekledim dediği sevgilisi İlker Kaleli'ye çok sayıda beste yapan Sıla ayrıca yeni şarkısıyla da dikkat çekmişti. Ünlü şarkıcı çok iyi piyano ve bas gitar çalan sevgilisinin düzenlemesini yaptığı bir Kaan Tangöze şarkısı olan Rüyanda Görsen İnanma şarkısını seslendirdi.
Rüyanda görsen inanma.
Öte yandan hafta içi flash bir gelişme yaşandı. Sıla'yı darp ettiği gerekçesiyle 3 ayrı suçtan toplam 1 yıl 4 ay 20 gün hapis cezasına çarptırılan eski sevgilisi Ahmet Kural hakkında istinaf mahkemesine yapılan başvuru reddedildi. Böylece Kural'ın cezası kesinleşmiş oldu. Ahmet Kural bu suçlardan yerel mahkeme tarafından 2 defa aynı cezaya çarptırılmıştı.